Selam gençler, hoş geldiniz. Evet, bugün ifşa günü. Bugün arkadaşlar sizlere enteresan bir olayı açıklayacağım. Biliyorsunuz ki Umut Aksakallı'nın kanalını çaldım ve hala vermedim. Vermemekte de ısrarcıyım. Çünkü biliyorsunuz ki ben intikam alınca sağlam alırım. Öyle Y B J izleniyor diye sürekli kapağa Y B J kışkırtma yazmalar falan filan. Hayırdır oğlum siz dedim ve böyle bir şey yaptım arkadaşlar. Hangi a**ına koduğum müziği açtı lan? Lan! Birçok arkadaşımız abi onun kaç yıllık emeği var, lütfen kanalını ver gibi böyle duyar kasmışlar. Oğlum manyak mısınız siz? Siz manyak mısınız? Kanalı sanki aldım çöpe attım, sildim mi lan kanalı? Vereceğiz geri lan. Sanki emeği boşa gitti. Ve arkadaşlar ben ona şu an izlenme kastırdım ya. Adamın bana yaptığı o büyük üç kışkırtmadan sonra adamın kanalı şu an yirmi bin abone aldı. yirmi bin. Bakın arkadaşlar, bu kanala el koyuyorum iki yüz seksen bin izlenmiş. Vermiyorum iki yüz yetmiş bin izlenmiş. Yani onun normal videosundan fazla izlenmiş. Algoritmayı bozuyor falan filan demiş arkadaşlar da ne algoritması oğlum, deli gibi izlenmiş kanal. Baksanıza normal videosuna bakalım on üç bin like. Bu videoya bakalım otuz altı bin like.
Evet.
Vermiyorum videosu da otuz bin like almış arkadaşlar. Yani adamın kanalının etkileşiminin üç katına çıkardım. Teşekkür etmesi gereken yerde bana şerefsiz diyor. Böyle bir şey olamaz arkadaşlar. Ben zaten geri vereceğim kanalı ama çok önemli değil. İstediğim zaman vereceğim lan. Yaptığın kışkırtmalara say. Ben biraz takılırım bu kanalda. Önemli değil. Ve arkadaşlar abone umurumda değil falan demiş. Ben abone her türlü alırım falan filan böyle konuşmuş. Şimdi onun cevabını da vereceğim. Bakın normalde bakın bugün abone almamış. Bugün abone almamış. Bugün abone almamış. bin abone almış. Almamış. Almış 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 ama bin bin. Sonra on bir bin abone almış ve sonra altı bin abone daha almış arkadaşlar. Yani adamın kanalını hype'ladık. Uçurttuk. Normalde de aylık aldığı abone arkadaşlar gördüğünüz gibi beş bin, yedi bin. Yani ben onun ayda aldığı aboneyi iki günde aldırdım. Bana teşekkür edilmesi gerekiyor. Aslına bakarsanız bir şey söyleyeyim mi? Bu yaptığım kışkırtma aslında büyük bir kışkırtma olmadığını fark ettim. Adama prim kastırdık. Şimdi daha büyük kışkırtma yapacağım arkadaşlar. Aksakallı kanalını aldım. Duyar kastın. Öyle orada burada ağladın. Yok ben abone olurdum zaten. Hadi lan oradan, abone falan alamazdın. Benim sayemde aldın işte. Ama çok önemli değil. Ben bunu kışkırtma saymıyorum. Bu bildiğin baya baya prim yaptım lan adama. Neyse önemli değil. Ee, olabilir. Aksakallıyı seviyorum. <laughs> Ama bana yaptığı kışkırtmalardan sonra İçinden geçtim. En azından sinirlendi arkadaşlar. Ama abone de kastı. Şimdi bundan sonra yapacağım büyük kışkırtmayı da merakla bekleyin. İçinden geçeceğim onun. Göreceksiniz. Kanalı da istediğim zaman veririm. Ee, ne olmuş? Yarın da başka bir video atarım belki. Öyle saçma bir video atarım ki. <laughs> Anladınız siz. Şu videomu izlemediyseniz arkadaşlar, bu videomu izlemediyseniz izleyin. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay.